Biz Bünyan'a geldiğimizdeki amacımız Bünyan'da hiç olmayan bir işi Bünyan'a getirerek hidrolik sistemlerde traktör, kepçe, kamyon, fren sistemlerinin hortumlarını yeniden sıfırlamaktı.
Evet.
Ve aynen de devam ediyoruz. Ekstra olarak da Doğan Ticaret'te otoyağ değişimi, yağ bakım, yağ onarım olarak devam etmekteyiz.
Evet. O bütün araçlar için mi?
Bütün araçlar, büyük araç hariç bütün araçlar için, taksiler için.
Evet. Evet.
Kamyon türüne girmiyoruz. Kamyonlar ağır, ağır grup olduğu için ağır segmente giremiyoruz. Çünkü dükkanımız o segmentte değil.
Evet, peki ama bu bölgede de teksiniz diye biliyorum, değil mi?
Aynen rekor üzerine bu bölgede tekiz.
Rekor.
Rekor sistemleri zaten dünyanımıza getirme amacımız da buydu. Yani biz bu sistemi dünyana kazandıralım. İnsanlarımız Kayseri gibi bir yere ufacık bir hortum alıp da gitmesin diye geldik. Ve de umduğumuz oldu. Hamdolsun koşturuyoruz. Dünyanın da yardımcı oluyor. Geliyor gidiyorlar. Yani dükkan